Selam arkadaşlar. Bir hafta önce Kanada'da, Toronto'da, daha doğrusu Richmond Hill ama Ontario'ya bağlı. Botox yaptırdım. En son botoksumu Türkiye'de yaptırmıştım bu arada. Yıl iki bin yirmi üç Nisan olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam yani o civarda olması gerekiyor. Şimdi Türkiye'de kaç ünit şeklinde mi oluyordu onu tam hatırlamıyorum ama bence tüp şeklinde oluyor Türkiye'de. Ona göre fiyat veriyorlar. Yani bölgeleri söylüyorsun. İşte komple alnımı yaptıracağım demiştim. Bir de kaz ayaklarım demiştim. Şimdi de aynı bölgeleri yaptırdım bu arada. Fakat burada bir tık daha fazla yapıldı. Nasıl daha fazla yapıldı? Belki daha çok yaşlandım. Yani çünkü sonuçta bir buçuk sene olmuş. Bir buçuk senede benim kırışıklığım kesinlikle arttı. Şu anda otuz bir yaşındayım. E, gözle görülür bir şekilde yani fotoğraflardan da anlıyorum, videolardan da anlıyorum. Kırışıklıklarım arttı. Kolajen kullanıyorum bu arada. Yani otuzda başladım kolajen kullanmaya ama böyle hani çok sık kullanmıyorum. Çünkü tadı çok kötü. Ve böyle, e, şey suya karıştırıyorum. O suyu içmek de mesela benim midemi tıkadığı için çok sık içmiyorum. Yani haftada bir içiyorum diyebilirim size. E, aynen. O da işte cildime, işte kırışıklıklarıma iyi gelsin diye yapıyorum. Burada dediğim gibi Kanada'da kırk ünit yapıldı. Daha önceden fotoğraflarımı gönderdim. Bana aşağı yukarı kaç ünit yapılacaklarını ve fiyatlarını öğrenmek istedim. Aşağı yukarı fiyat veriyorlar ama verdikleri fiyattan doğru çıkmadı bu arada. Yılbaşı indirimi vardı. Normalde aslında ben Kanada'ya ilk geldiğimde tekrardan yaptırmak istedim. Bir yere gittim, iyi de bir yere gittim. Fiyat verdiler. Korkunç bir fiyat verdiler. Ünit başına on sekiz dolardı. Ben zaten yani o kadar fazla kırışıklığım olduğunu düşünmüyordum. Çok da ünit kullanmazlar diye düşündüm. Kadın bana ne dese beğenirsiniz. Size otuz yedi ünit gerekiyor. otuz yedi ünite işte beş yüz küsür dolar fiyat verdiler. Ben de direkt koşarak çıktım orada. Burada yılbaşı indirimi vardı. kırk ünit yapıldı bu sefer. Yani şuralarıma dahi yapıldı. Öyle söyleyeyim size. Bir de şuralara da yapıldı biraz. Normalde buralara geçen sene Türkiye'de yaptırmamıştım. Yani iki bin yirmi üçte Türkiye'de yaptırmamıştım. E yani insanlar yaşlanıyor arkadaşlar yani. Muhtemelen onunla alakalı. E, kırk ünite iki yüz dolar istediler. Yılbaşı indiriminden dolayı normalde daha fazla tutardı diye düşünüyorum. Bu arada botox değil dysport yaptırdım. Türkiye'de de dysport yaptırmıştım. Ya internette şöyle yazıyor aslında. Botox daha kalıcıdır yazıyor ama doktorlar da tam tersini söylüyor. Benim Türkiye'deki doktorum da aynı şeyi söyledi. Dysport daha kalıcı. Yapan da yani müşteriler, dysport yaptıran müşteriler daha çok memnun kalıyor dendi. Burada da aynısını söylediler. Hem kadın şey dedi, buradakiler bayağı dürüst bu arada. Ya bilmiyorum, daha ilk yerim bu. İleride daha da fazla görürüm, tecrübelenirim.
Daha bir temkinli yaklaşıyorlar. Yani e, öncesinde işte alerjin var mı diye soruluyor. Birkaç tane test verdiler, onu şey yaptılar, e, sundular vesaire. E, yani daha böyle bir, ne diyeyim ben size, daha bir genel, daha bir ilgilendiler mi diyeyim, bilmiyorum artık yani. Bu dediğim gibi bu birinci gidişim. Daha ileride daha çok tecrübeleneceğim. Şu anda bunları söylemek için bence biraz erken. Neyse, kırk unit e, dysport yaptırdım bir hafta önce. Tam bir hafta oldu. Bugün birinci haftası. E, doktor şey söyledi. İki haftada belli olur dedi. Yani tamamen e, sana işleme süresi iki hafta dedi yani. O yüzden haftaya kontrol randevum var. Şimdi göstereceğim size nasıl tuttu. Dediğim gibi tam şuraya ortaya yapıldı. Şuralara yapıldı. Şuraya yapılmadı. Burada yaptım. Şöyle yaptığımda kırışıklığım olmuyor çünkü. Buralarda çok oluyordu. Şurada falan. Bir de kaz ayaklarına yapıldı. Bu arada şöyle bir durum var. Sol kaz ayaklarım daha kırışık. Neden? Doktor bunu da söyledi. Ben daha önceden böyle bir durum olduğunu bilmiyordum. Geçen iki bin yirmi üçte yaptırdığım botox videomda da aa buram daha fazla kırışık demişim bu arada. Sol tarafı. Neden? Çünkü ben hep sola doğru yatarım. Kadın dedi ki direkt sola doğru mu yatıyorsunuz dedi. Evet dedim. Ondan dedi. Solunuz daha fazla kırışık dedi. Buradan da bunu öğrenmiş oldum. Demek ki hangi tarafa daha fazla yatıyorsanız oradaki kırışıklıklarınız daha fazla olma ihtimali yüksek. Ben hiç düşünmemiştim bunu bu arada. Sıfır. Hiç aklıma gelmedi. Gösteriyorum şimdi. Oo, bayağı şey olmuş. Etkile, etkilemiş yani bir haftada bile. Gerçi beşinci günde, dördüncü günde etkilemeye başlıyor arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur belki yaptıranlar. Şimdi şöyle yapacağım. Kaşlarımı çatmaya çalışacağım. Pek yapamıyorum. <laughs> Yapamıyorum ki. Ama gülebiliyorum. Şimdi güleceğim. Kaz ayaklarıma bakın. <laughs> Çok gülüyorum şu an. <laughs> İyi gibi ya. Bir haftada bile bence iyi gibi. Yani şu an, şu ana kadar memnunum gibi görünüyor. Hatta daha sağlam gibi duruyor. Çünkü geçen sene, yani iki bin yirmi üçte yaptırdığım e, videomda, videomu çekmişim. beş gün sonra, işte altı gün sonra, yedi gün sonra videomu çekmişim. Hani şu an daha fazla tutmuş görünüyor. Öyle söyleyeyim size. Yaşlanmama rağmen daha iyi duruyor. Onun dışında demem gereken bir şey var mı? İsterseniz bir hafta sonra yine video çekebilirim. Hani ne kadar tuttuğunu görebilirsiniz. Ama bence bayağı bir tutmuş. Yani şu bile beni tatmin etti açıkçası. Ha bir de bu arada burada mesela yaptır, Türkiye'de yaptırdıktan sonra öyle yani çok böyle doktor şey söylememişti. Hani şunu yapma, bunu yapma, şöyle yapma, böyle yapma falan fistan. O zamanlar spor yapıyordum Türkiye'de. Hani bir gün spor yapma demişti sadece. Burada bayağı bir şey söyledi. Birinci gün dümdüz yatmanız gerekiyor. Ben suratınıza kırk tane unit botox yaptım. E, botokslar kayabilir. Bir gün sizin çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani botoksun kaymasını kimse istemez. Bence ciddiye almalısınız falan dedi. Çünkü ben biraz çok inanmadım yani. Hani ne olabilir ki sanki gibisinden bir surat ifadesi yaptım. Kadın tabii hemen anladı onu. Bence bunu dikkate almanız, ciddiye almanız gerekiyor dedi. Ben dedi suratınıza kırk tane unit yaptım şu an dedi.
Ben de böyle kaldım. Tamam abla. <laughs> Tamam yani. <laughs> Böyle şey oldum. Hakikaten dikkat ettim. Hatta birinci gün böyle uyumakta zorlandım diyebilirim. Çünkü hani oraya dönmeyeyim, şuraya dönmeyeyim. Bir de ben uyurken şey, gözlerime ışık gelmesin diye gözlük takıyorum. Onu falan çıkarttım. Sonra rahat edemedim. Yine taktım tabii de. Zaten gözlüğüm bol bu arada. Hani he, su falan değdirmeyin dedi. Ona da dikkat ettim. Ee, neden değdirmeyin diyorlar. Mikrop mu kapar bilmiyorum. Ama şu yatma meselesi benim e, şeyimi bozdu yani. Hani hoşuma gitmedi yani. Yani rahat rahat uyumak istedim tabii ki de. Ama önemsiyorlar ki kadın böyle hani o surat ifademi gördü. Ben ağzımda bir şey söylemedim. O surat ifademi gördüğü halde kadın anladı beni ve suratınıza kırk ünit yaptım. Bence bunu ciddiye almalısınız yaptı böyle. Öyle yapınca ben de tabii şey yaptım böyle, hani daha böyle dikkatli davrandım tabii ki de eve gelince yatarken. Bu da benim hoşuma gitti bu arada. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazın, her soruya cevap veriyorum. Ee, bazıları aradan kaçabiliyor ama o da çok nadir oluyor. Sonradan görüyorum, yine cevap veriyorum. Hatırlatma da atabilirsiniz bu arada. Ee, hiç sıkıntı değil benim açımdan. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.